Bugün sizlere söy... Lan. Ya bir saniye. Ha. Elime... Aa, ben şöyle. Lan. Elimde bana sihir oldu. Köy. Vallahi köy var. Arkadaşlar köy bu. Pardon ya. Ben şimdi bunu nasıl koyacağım? Neyse, tam Survivor videosu olacaktı zaten. Bir dakika. Bunu işte başına. Uy. Evet arkadaşlar çıktık. Şimdi şu dakikaya doğru yürüyelim. Ben buraları keseceğim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şurada altı tane koyun vardı. Onları kes. üç tane şey var. Çok neyse. Lan. Ne olacak? Arkadaşlar bir an beni yaratıcıya attı. Ne olduğunu ben de anlamadım. Neyse. Hadi gidelim. Ya burası çok eski bir köy ya. Ah. Ya ben bir keresinde böyle bir şey yaşadım ya. Şimdi buradan hiçbir şey çıkmaz. Çıkmıyor zaten. Aa, köylü var. Köylü burada demirci var mı? Lan. Lan bu köy.
Sana acıktım. Artık eşya kapatıyorum.
Arkadaşlar bir dakika, ben buraları bir kestim çünkü yanına kardeşim geldi. Ha. Ya. Üf. Bak orada da zombi var. Hiçbir şey var mı şu an burada? Yok. Neyse tamam, birazcık yemek alalım. Oy oy. Du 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 du.
Bana dedi bana.
Altın bulursam çok iyi olur. Altın avuç yaparız bayağı. Hop, tamam tamam ya artık zaten.
Hı.
Artık. Tamam hadi şunları da alayım. Dur şunları da geriye yıkayayım.
Senin var.
Şöyle. Şöyle koyalım. Arkadaşlar. Şunu da alayım.
Hop. Ya bari demir golem falan olsaydı ya. Neyse bir şey olmaz. Şimdilik. Çünkü tohumlar kalsın belki. Aslında çapı yapayım kendime, tarla yaparız. Neyse. Buradan birazcık gidelim. Böyle yağmacılar falan bulursak. Gel lan buraya. Bir dakika, deri şey yapabiliriz. Bir dakika, keselim arkadaşlar. Ara. Neyse. Şimdi artık kestir, keseceğiz. Şöyle koşalım. Koyuna şu an hiç gerek yok. Adaları birazcık neyse ya. Ama işte burada çok büyük bir maden var. Neyse ben tahtalı aldım. Tamam, o taraflara gidelim. Ya da dur şu taraflara. Koş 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 koş. Şöyle Allah neyse. Aç akıl. Ya. Neyse hadi ver. Ha, güneş de bat. Şöyle bir gideyim. Evet arkadaşlar geldim ama şöyle güzel. Kıramadım. Ya, ya arkadaşlar, yani bunun devamı gelecek. Öbürkü videoda bir kazma falan ev falan yaparız. Görüşürüz. Bye bye.